İnsanlar sessizliği ikiye ayırır. Birinci konuşmamın bittiği sessizlik. İkinci seslerin öldüğü sessizlik. Ama kimse üçüncüsünü bilmez. Çünkü üçüncü sessizlik seni fark ettiğinde, sen artık hiçbir şeye ait değilsindir. Ne bu dünyaya, ne diğerine. Sadece ona. Ben ses mühendisiyim. Ses kayıt stüdyolarında arka plan gürültüsünü temizlemek için çalışırım. Bazen boş bir odanın kaydını bile saatlerce dinlerim. Bir gece, kasetten gelen bir boşlukta, bir tıslama duydum. Önce kulaklık arızalı sandım. Ama sonra bir cümle geldi. Fısıltı gibi, neredeyse işitilmeyecek kadar yavaş. Dönme. Ben hala seni izliyorum. O an arkama bakmadım. Bakmak istemedim. Ama ses kaydında tekrar etti. Her kırk altı saniyede bir, aynı kelime. Fark ettin. O gece stüdyoda kalmadım. Evde kulaklıkla dinlemeye devam ettim. Ve her seferinde sesi biraz daha yakından duydum. Sanki fısıltı odanın köşesinden geliyordu. Ama dönüp bakınca hiçbir şey yoktu. Sonra ışıklar titredi. Odanın içinden bir cümle geldi. Ama ağzımdan çıktı. Beni işittiysen, artık sen de sessizliğe aitsin. Sabah kayıtları analiz ettim. Dalgaların içinde insan sesi yoktu. Ama bir boşlukta, zaman damgası atılmamış bir segment vardı. Oraya tıklayınca bir görüntü geldi. Ama bu bir ses dosyasıydı. Görüntüde ben vardım. Masada, kulaklıkla, kafamı eğmişim. Ama ben orada o şekilde oturmadım. Ve videoda, yavaşça, kafamı kaldırıp kameraya bakıyorum. Gözlerim simsiyah. Ertesi gece tüm sesleri kapattım. Ne telefon, ne bilgisayar, ne duvar saati. Ama tam gece sıfır üç sıfır sıfırda, odamda duyduğum şey, bir ses değildi. Sesin kendisi yoktu. Ama kulaklarımın arkasında bir basınç vardı. Ve fısıltı artık içimden geliyordu. Sen konuşmazsan, ben senin sesin olurum. O günden beri ne zaman sessiz bir odaya girsem, o da geliyor. Sadece karanlık değil. Sadece sessizlik. Tam mutlak sessizlik olduğunda. Üçüncü sessizlik duyulmaz. Ama seni duyar. Ve sen onu duyduğun anda, artık insana ait değilsin. Giriş yasaktır, uyarı. Bu yazıyı sessiz bir ortamda okuduysan ve hiçbir ses duyamıyorsan şu anda, kulak vermeye başlama. Çünkü çok geç olabilir.